Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Çekiliş yapacağız. Roblox'ta Robux çekilişi yapmayı planlıyorum. Önümüz yılbaşı geliyor. Yılbaşı yaklaştığı için de ben de böyle bir etkinlik yapmak istedim. Katılmanın şartları: kanala abone olmak, videoya like atmak, yorumlara kullanıcı isminizi ve açıklamadaki Roblox grubuma girmelisiniz. Eğer bunları yaparsanız çekilişe katılmaya hak kazanacaksınız. Çekilişi ne zaman duyuruyorum? 1 Ocak'ta muhtemelen videosu gelir. O yüzden 11 gününüz veya 10 gününüz var. O yüzden yorumlara Roblox adınızı yazmayı unutmayınız. Robux'u 3 kişi alacak. Toplamda 30 Robux vereceğim. Bir kişiye 10 Robux gidecek yani. 10 Robux'la da istediğini yapabilir. Kıyafet alabilir, tişört alabilir, pantolon alabilir, istediğini yapabilir. Onu ona bırakacağım ama katılmanın şartlarından yani grubuma gelmelisiniz. Roblox grubuma gelirsiniz, Robux'u alırsınız. O zaman bu videoluk bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşürüz.